Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilimum aile değerlerine, dini, milli, ırki değerlere ve akla gelebilecek her türlü hassas değerlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana. Merhaba arkadaşlar, Don't Starve, Starve de olabilir, Starve de olabilir, Starve de olabilir bilmiyorum ama ben Don't Starve diyeceğim. Don't Starve'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. <coughs> Bu oyun Minecraft gibi bir oyun, bir değişik bir oyun. Hmm. Yani hayatta kalmaya çalışıyorsun. Şöyle bir dangalak var, kara- ana karakter. Şu. İleride yeni karakterler de açacakmış ama ilk ilk başta bunu veriyor bize. Bu bir tane bilim adamı. Bu kı- kulaklığın kablosu kıvrılıyor, bir dakika. Allah belasını versin. Bu kıvrıldığı için zaten ben bir ara kulaklıksız kaldım. Kıvrıldı, yırt, koptu aradan. Mikrofonu çalışmaz oldu. Ona kodumunu hala bak. Düzelmiyor da. Neyse. <clears throat> Oyunun grafikleri daha Minecraft gibi piksel piksel değil de böyle çizgi film gibi yapmışlar. Şimdi direkt şuradan World Customization mıdır nedir o, o boktan dünyanın ayarlarını yapabiliyorsun. Mesela havuç var. Neydi bunun adı? Fındı yine ne fındığı lan? Kiraz mıydı neydi? Böğürtlen böğürtlen heh böğürtlen var başka. Buradan güneşli mi olsun, nasıl olsun? Gün yazın yazın başlasın. Landlock bu ne? Onu bilmiyorum. Gün. Lan bu niye tıklanmıyor? Üstüne tıklamıyorsun, sağına tıklıyor. Bu dandik dandik bir şey. Bunu siz default yapın normali. Bunu da ellemeyin. Bunu hiç ellemeyin. Bunu şey yapın. Huge yapın. De devasa olsun yani. Bitmesin harita. Sezon, sezon uzun yaz olsun. Uzun yaz iyidir. Bu şimşek, bu çakmasın. Az olsun. Yok, default olsun. Hayvanlar. Tavşan mor, mor olsun. Tavşan çok lazım. Yiyorum çünkü tavşanı. Canavarlar. Şu eşyola şey hiç sevmiyorum. Ya da normal olsun hepsi ya. Resource. Bundan çok lazım. Mor yap bunu. Bu mor, mor, tamam. Gerek yok gerisine. Preset. O neyi bilmiyorum. Okey. Karakter. Böyle yeni karakterler var, karakterler var ama onlar daha açılmamış herhalde. Play start. Hadi bakalım.
O ekran daha büyük alanı çekmiş. Bekleyin. Bir dakika bekleyin. Hallettim şimdi. Siz benim masaüstünü falan gördünüz herhalde yarım saattir. Neyse ben montajda hallederim onu. Halledemeyebilirim. Heh, açıldı oyun. Böyle sikindirik bir şekilde başlıyorum. Burada salak bir herif çıkıyor. Konuşuyor, bir şeyler diyor. Ya siktir et onu. Konuşsun gitsin, siktir et onu. Şuradan dal toplayın önce. Sapling mi? Dal, dal herhalde bu. Dala benziyor zaten, baksana. Bu şey gibi, Minecraft'taki ahşap gibi, odun gibi çok lazım yani. Aletleri falan, bu odunu, e, kazmayı, küreği, her şeyi bununla yapacağız. Tabi sadece bununla değil, taş da lazım. Akşam olunca oyunda bak şurada de ha dur ana yüzü tanıtayım bir. Şimdi E S C'ye basayım da bir. Yok basmayayım. Basmayayım, zaman geçsin. Sol tarafta ya- menü var. Ya, yani yapabileceğimiz şeyler falan orada. Minecraft gibi değil. Yani bilinmezlikle başlamıyorum. Burada sana gösteriyor bak nasıl yapacağını gösteriyor. Buradan ne, neler gerektiğini söylüyor. O mesela ben bir tane daha taş bulursam tıkladığım zaman bunu yapacak bana şey balta yap, balta hatta yapabiliyorum şu an. Bir tık- Ha şuraya geldi bak. De, kazma da yapayım, göstereceğim nasıl, nasıl bir şey olacağını. Minecraft gibi basıp tutmuyorsunuz. Bunda basıp ba- basıp çekiyorsunuz. Öyle kırıyor. Bunları şey küreksiz kıramazsınız. Küreksiz yerinden sökemezsiniz. Oyunda çok değişik böyle itici bir ses var. Bir şey yapamadım da bak. Ha sese bak. Şunu da bir kessin. Büyüklüklerine göre değişiyor kaç vuruşta kesecekleri. Neyse. Şurada ateş yakmak. Ateşsiz yaşayamazsınız. Akşam bak hava kararıyor. Şu e, zaman çizelgesi bu. Sarı olan normal gündüz. Kırmızı olan ve akşamüstü ve hava böyle hafif kararır ya. Ama daha gece olmamış ama karanlık hava. Göz gözü görüyor da çok net görmüyor. O hava kar, kır- kırmızılaşıyor biraz. Onda yaratıklar sizi gördüğünde saldırmaya başlıyor. Karanlıkta yaşayamıyorsunuz. Hiçbir şey göremiyorsunuz. Karanlıkta kalırsınız ışıksız bir şekilde on saniye içinde falan geberiyorsunuz. Yarat görmediğiniz şeyler size saldırıyor. O yüzden şuradan ya meşale yapacaksınız, onunla birlikte gezeceksiniz ya da kamp ateşi yakacaksınız ya da şey fire pit işte ateş çukuru. Çok saçma olmuş. O, bence bu daha mantıklı. Bunu yaptın mı şey sürekli onu besleyebiliyorsun. Yani söndükten sonra da onu yakabiliyorsun. Ama campfire yakarsan yak neyse buna zamanı gelince anlatacağım. Şimdi olmaz. Yalnız bayağıdır topluyorum ben öküz gibi hiçbir şey. Aynı şeyleri topluyorum. Şunlar tav- tavşan yuvası bak. Bunu kürekle kazdığında tavşan dışarı fırlıyor. Oyun çok geniş lan. Minecraft kadar var. Burnumu burnum kanacak ya. Of.
Neyse kanamıyor, tamam. Şimdi buraya gelen, burada tuzak var bak, trap. Bunu tavşan yuvalarının yanına koymak lazım. Ben bir tavşan yuvası bakayım. Tavşan yuvası. Tavşan yuvası. Bir tane olmaz oğlum. Biraz. En aşağı beş altı tane yan yana olsun. Burada var mı? Bak bu da şey. Ta kaya. Bunu, bu lazım oluyor ileride. Mesela şuraya kuralım bir tane. Bunun içine bir de şey koyman lazım. Yem koyman lazım. Yeme ayı, yeme. Sen yeme. Öküz. Ha, yem. Bir tavşan gelir bunun içine, kapılır tuzağa gerizekalı. Bu neyi bilmiyorum. İlk defa gördüm hatta bunu. Hmm, şunu da alalım. Science diye bir bölüm var. Bilim bölümü. Şu Science Machine, bu bilim makinesi midir? Ha, hava karardı bak, görüyor musun? Ateş yakmazsam sıçacaklar az mı? Neyse daha var vaktimiz. Ha, şunu al şunu. Sonra şunu al. Şunu al. Bu bilim makinesini yapmadan ilerleyemiyorsunuz oyunda. Şu kilitli olan şeyler var ya. Şunlar. Bunları açmak için bilim makine-, makinesi gerekiyor. Bilim makinesi gelince zırh falan da yapab-, yapabilmeye başlıyorsunuz. Oyun çok geniş lan. Öyle böyle değil. Baya, baya içerikli, bir de sürekli güncelleniyor. Daha beta. Beta da oyun. Steam'de oyun on beş dolar. Orijinal on beş ya da on bir dolar. İkisinden biri indirimdeydi en son da. Orijinal alacaksanız alttan linki veririm ben. Cracklisi de var. Ben crackli oynuyorum. on beş dolar fazla geldi bana, almadım. Crackli versiyonda linkini atarım. <clears throat> Bu arada karanlıkta kalınca, ateşsiz kalınca şu beyin var ya, bu akıl, akıl sağlığın, senin akıl sağlığını kaybetmeye başlıyorsun. Akıl sağlığını kaybedince böyle yaratıklar görmeye başlıyorsun. Böyle dengen bozuluyor, ekran bulanıyor. Yani iyi olmuyor yani. Şu açlık sürekli azalıyor hızlı şekilde. Yemek yiyerek arttırıyorsun onu da. Bu da canın. Canı nasıl arttıracağımızı daha bilmiyorum ben. O, o kadar şey yapamadım. on altı vuruş kaldı. Her vuruşta bir, bir yüzde azalıyor bak. Bunu kesince biter o. Bitti. Evet. Şunu da topla. Buradan bir yerden benim <clears throat> şey bulmam lazım. Ha, kaya, çabuk çabuk. Hava tam kararmadan hadi. Acil.
Heh. İçinden rock çıkıyor, kaya çıkıyor. Taş, taş parçası işte, flint de çıkıyor. O benim demin toplamaya çalıştığım kayalar var ya, taşlar var ya, onlar çıkıyor. Bu rocklar önemli. Şey yapıyoruz bunlarla. Ne yapıyoruz bunlarla? Ha, bilim makinesi var ya, onu yapıyoruz. Bu altın, altın parça ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Önceden şey yapıyorduk onunla. Ha. Şu science, ha yapabiliyorum, tamam. Bunun, bunu yapmamızı sağlıyordu, evet. Bak yeni bölümler geldi bunun yanına yaklaşınca. Uzaklaşınca gidiyor, yanına yaklaşınca geliyor. Hava karardı iyice. Bunların çoğu ne işe yarıyor ben de bilmiyorum ha. Bu ateş bak gittikçe sönüyor, görüyor musunuz? Etkisi azalıyor. Ne yapacaksınız bunu sönmemesi için? Böyle, lan karanlığa gitme. Sakın gitmeyin karanlığa. Bu ateşin üstüne bir odunla, odun olur. Ne, ne bileyim, çiçek olur. Tıklayacaksınız böyle şey, yakıt olarak kullanıyor ateş. Bak büyüdü etki alanı. Sonra bir de yemekleri pişirmeden yemeyin. Havuç, şu neydi bu böğürtlen falan, bunları pişirmeden yemeyin. Bak seksen sekiz oldu yüz. Ben bunu pişirmeden yesem bu kadar fazla etki yapmazdı. Otu da kullanabiliyor yakıt olarak. Dal da kullanabiliyor. Her şeyi kullanabiliyor. Bunu da kullanabiliyor. Bu şey, bu ağaçlardan çıkıyor. Fidan gibi bir şey. Kozalak herhalde zaten, baksana. Kozalağa benziyor. Bunları dikin. Geri dönüşüm olsun. Yapamıyorsan niye gidiyorsun gavat? Sonuncuyu da diktik. Ateşim küçülüyor. Aa, gündüz oldu, tamam. Şimdi buraya tavşan falan geldiği yok. Bunu da tavşanlı bir yere kuracağım ben. Nerede şu an? Deniz seviyesinden gidelim. Sağa geçiş var mı burada? Sağda da bir ada gibi bir şey var sanki. Sağa nereden geçeceğim lan? Bunları hep toplamak lazım. Yem olarak kullanacağım. Ha, bura bataklık değil mi? Ha, bataklık. Buradan dönüş olması lazım. Artık bir dönüş olsun lan. Dönemedik bir türlü. Kaçtı hayvan ya. Neyse. <clears throat> Burada tavşan bol olsun lan. Hadi. Tavşan lazım bana. Tavşan yuvası lazım. Ah, kaya. Güzel. Kır kır kır. Az çıktı ama idare eder.
Tavşan sayısı az ya. Çok olan bir yere kurmak istiyorum. Burası iyi bak. Şuraya kurayım. Kaçma çocuğum, niye kaçıyorsun? Korkma benden. Lan yeme ayının oğlu, yeme. Sen ne yapacaksın bunu yiyip? Ne, bunu yiyip ne yapacaksın sen? Söyleyemedim hiçbir şey. İki tane koyabiliyor musun? Koyabiliyormuş. Kaçmayın ya. Şimdi geri gidip o makineyi almam lazım ben. Makineyi nasıl alacağım ben oradan? Alamam ki. Almayı bilmiyorum. Bayağı tavşan varmış burada. Şimdi backpack nerede backpack? Balta. Lazım oluyor. Şurayı sömürelim biraz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu arada şey, Spartaküs izliyorsanız şimdi <clears throat> Tiberius hani şey yaptıydı ya. Dayalıp döşediydi yani şeye. Bizim Sezar'a. Sezar bunu öldürttü, vallahi çok mutlu oldum. Spartaküs'ün kampına gönderdi bunu. Tuzak kurduydu Spartaküs generali öldürmek için. Sezar da biliyordu. General değil çocuğunu gönderdi. Tiberius'u gönderdi. Şey, iyi bir yalan attı bir de oraya. Kılıfını uydurdu, gönderdi çocuğu. Eşek gibi öldü orada Tiberius. Bunlar ne lan? Bu ne bu? Sikerim seni lan. Hava mı yapayım bunu? Bunlar ne işe yarıyordu? Gür- gürültü çıkarma öyle garip garip hayvanın oğlu. Seninle problem yok benim, sen saldırmayacağım. Bana saldırmayana saldırma. Şu kayayı kazalım. Şu şeyler, örümcek şeyler var ya. Onlara saldırmayın. İçinden, içinden üç tane örümcek çıkıyor, sıçıyorlar ağzına. Ananın. Lan! Pezevenk! Bir tane olduğu için sorun yok. Üç tane çıkmadı ne? Ananı geliyor bak, geliyor. Gel gel. Bir bir sıkıntı olmuyor ya. Bana üç dört tane de alıyordu. Şimdi niye? Üç tane? Bak yine geliyor bak. Allah Allah. Ana bitti. Ah. Ah. Sağ olasın hocam. Allah razı olsun ya. Sen ne güzel insansın. Daha çıkıyor mu lan? Bunları kasmak kasarız. Çıkmadı. Kır. Silk. Bu da ileride lazım olur. Toplayalım. Şu ağacı bir kesersem görüş alanım açılsın. Heh. Şimdi bana meşale lazım ya. Şöyle bir tane elimize alalım meşaleyi.
Raptor hocam geri dön. Bizim malikaneye geri dönelim. Çok uzaklaştık. Bak örümcek var yine. Şurada ben bir tavşanlara bakayım da. Tuzağa düştüyse alalım hemen. Öldürürüz. Nereye kurduydum ben onu? Aşağıya kurduydum. Burada bir yerde olması lazım. Bunları da yeme... Aa, vallahi yapmış. Şunu da kurayım. Aa, meşale bitti. Direkt bitti ya. Hemen bitti. Korkuyorum, hadi gidelim eve. Ah, çok korktum. Gerçi neden korkuyorum? Geri zekalı mıyım ben? Bir şey yok ki. on üç dakika olmuş. Bizim fakirhane nerede? Bayağı bir yukarıdaymış lan. Benim onu kazmam lazım. Nasıl kıracağım? Nasıl kazacağım ben onu? Çok yukarıda, medeniyetten uzakta duruyor. Of. Ha şurada. Şimdi lan yine yetmiyor. Kayam yetmiyor yine. Yine bu dandik şeyi yapacağız. Güzel. Şimdi ne araştırayım? Backpack yapamıyorsam artık yapabiliyorum. Backpack nerede? Ha. Ha. Backpack. Yaptım bak. bir, iki, üç. bir, iki. Sayamıyorum la. iki, dört, altı, sekiz. Ha, sekiz tane fazladan yer açıldı. Bunları pişireyim de bunları yemeyeceğim herhalde değil mi? Onları yersem başıma bir şey gelir herhalde. Muhtemelen. Spider Gland ne? Ha, Canarok kullanıyor. Güzel. Bu ne? Seed. Cook. altmış dört. altmış dokuz. Bir boka yaramadı. Sağ tıkla. Öldürdüm. Pişirdim. Yedim. Güzel. Şimdi benim daha fazla tuzak kurmam lazım. Bir de buna çapı çok küçük bunun ya. Tuzak. Ot lazım ona da. Dur dur. Kürek kürek. Kürek. Heh. Yanına gitmeden yapamıyorsun. Şimdi şunlara kürekle böyle yapınca dibinden kökünü de alıyor. Yani dikip daha fazla üremesini sağlayabiliyorsun. Ama ben diksem de ne kadar diksem de daha fazla üretemedim. O konuda sıkıntı var. Dikiyorum dikiyorum büyümüyorlar.
Anam yangın çıktı lan. Ah! Büyük yangın çıktı. Oy! Allah! İşte ah, orman yangını. Her yer yanıyor. Lan o evini yaktım adam. Burada da mı buldun beni? Allah belanı versin ya. Bir git oğlum ya. Nasıl bir beddua ettin ya? Şu başıma gelene bak. Of. Bunları kesen bari. Bok oldum ortalık. Bir bok da çıkmıyor. Ne bu? Aa, kömür çıktı. Kömüre ne yarıyor ki? Çok büyük yangın. Kömürü neye yarıyor? Hiç bilmiyorum. Ne boka yarıyor, ne, ne olur ondan hiç bilmiyorum. <clears throat> Şunu da kazayım ya. Şunu da kazayım. İyi bari fidan çıktı bundan. Şimdi bir şey aklıma geldi benim. Kürek alırsam buraya bir şey yapabilir miyim? Yapamazmışım. Ana kurbağa. Kurbağaya bir şey... Ananı sikeyim lan. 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 Hayvan sen nesin lan? Bu ne oğlum? Öldür öldür şunu. Amına koyayım, gebertecek. Şerefsiz. İyi can geldi biraz. İbneye bak. O nasıl bir şey ya? Lan yine çıktı, kurbağa çıktı. Bunlar sikiyor beni. Kurbağa bacağı nerede? Ha şurada. Pişirebiliyor mu? Yeniyor mu? Oldu, bir zararı gelmedi. Tamam. Ha dur, havuç toplayayım. Taş var burada. Burada bir kremberi var. Ah, istemiyorum onun kökünü almak istemiyorum ya. Ama aldım. Ben bunu niye topluyordum? Tuzak yapacaktım değil mi? Evet. Başka... Heh, şurada. Şu tohumları da alalım. Seedleri yem olarak kullanacağız. Gel lan buraya. Şerefsiz kaçtı. Bu kuşlar bırakıyor herhalde. Sıçıyor mu kuşlar? Kuşun bokunu mu yap şey yapıyoruz biz? Oynaş oynaşıyoruz orada. Kuşun bokuyla mı oynaşıyoruz? Onu mu yem yapıyoruz?
Ne çileli iş, ne çileli iş bu ya. Aman koyayım, hadi. Hadi bitmek bilmedi hadi. Ne işimiz var bizim burada? Nasıl bir dünya burası? Kazmam bitmiş lan. Bu ne? Neyse şeylere geri dönelim. Neydi onlar? Tavşanlara. Bir tuzak yetmiyor bana, aç kalıyorum. Şimdi buradan dümdüz aşağı mı? Şöyle gidiyordum değil mi? Bunları da toplayayım da yolda. Burayı da geçiyorduk. Çok uzak ya. Çok uzak kalıyor bana. Dallas kalmış on bir tane. Açsan açsın pezevenk, bekle sabret acık. Ben bir ara açlıktan öldüydüm oyunun başında. Doyuramadım kendimi. Tuzağım nerede benim? Tuzağım nerede? Ha burada. Yakalanmamış ki hiçbiri. Bak geliyor bir tane salak. Aa yakalandı gerizekalı. Bunu da buraya kurayım. Bait. Ha. Sen gel bakayım. Gel gel. Angus gel. Kur tuzağı. Lan ne ara akşam oldu? Gidiş geliş akşam oluyor arkadaş, bu ne ya? Bunlar da akşam olunca çıkmıyor dışarı bak. Çok sıkıntılı iş lan. Hadi geri dönüyoruz. Ay ay. Üçüncü gün. Dördüncü gün başlasın, bitireceğim videoyu. İnşallah görüntü kalitesi kötü değildir ya. Ben dikemle çekiyorum. Fraps yine çekmiyor oyunu. Fraps'tan ne çektim ben ya? Bu ne ya? Just Cause'u da çekmiyor. Deli oluyorum. Uzaklaşınca da bulutlara çıkıyor böyle. Hiçbir şey göremiyorsun. Ya, ne kadar yakınlaşıyor bakayım bir. Bayağı yakınlaşıyormuş. Nerede kaldı bu? Ha şurada. Tam, tam yukarıda. Ve ormanda yanmış, geldik. Bir fire pit yapamadım ya. İçim yanıyor ya. Vallahi içim yanıyor. Üç tane daha kayam olsa huzura ereceğiz. Bu ne? Razor gerek yok ona. O sakal kesiyor herhalde. Fit frog. Ha gereksiz bu da. Burada ne var? Miner hat, pumpkin lantern falan gereksiz gereksiz şeyler. Burada açılan bir şey var mı? Balık mı tutuyoruz?
Bu ne bu? Bunda da yok açılan. Bu ne? Gerek yok ona. Bu ne? Pick. Board, Godstone. Ne geçte ne var ki? Dress. Ha, kıyafet gerek yok. Ben o zaman balık tutayım. Balığı nereden bakıyorduk ona? Balık neredeydi lan? Demin gördüm daha neredeydi? Define miydi? Kayboldu. Ha, olta. Şimdi bir ateş daha yakalım. Şurada deniz vardı hemen. Bakayım nasıl çalışıyor. Ha, buradan değil mi? Bir şey yakalayabileceğiz mi? Dur lan, gece oluyor gece, az siktir. Açlıktan öleceğim. Az siktir. Lan yirmi. yirmi tavşan. Şu tavşanı ha, öldürdü. Pişir. Ye çabuk. Oh. Geberiyordum ha. Hmm. Bunu yemeyeceğim, yok. Riske girmeyeyim. Yakıt olarak ekleniyormuş. Bunları yesem ne olur, yemesem ne olur. Seyit var. Açlıktan gebereceğim ben yalnız. Yemek yok. Vallahi yemek yok. Açlıktan öleceğim ben yine. Şu yol üstüne biraz daha kursam. Gece balık tutsam. Olmadı. Yetmedi, yetmedi. Allah kahretsin. Vallahi iflasa geçtim ha. Çöküşe geçtim. Batacağım ben bu gidişte. Oyunda bir yumuşaklık var ya. Adam sürekli oynuyor bak böyle. Sanki alttan hava basıyorlar. Hareketlere bir yumuşak. Yarın, bugün pazar, of pazartesi yarın, ah. Aman ahım ya. Hadi bir gündüz olsun da bitireyim ya. Ah, yine açlıktan ölüyorum. Lan ne aç adamsın, doy bir arkadaş ya. Bunu yiyemiyorum değil mi? Bunu yiyorum. Yiyorum, fayda etmiyor. Açlıktan gebereceğim ben. Vallahi açlıktan gebereceğim. Şu tavşanları bir kontrol edeyim, bekleyin. Ah, havuç. Havuç. Pişir bunları. Ölmeye niyetim yok hiç. Bir ara öldüm açlıktan, bir daha ölmek istemiyorum. Bak geliştik ne güzel. Dördüncü güne geldik. Şimdi kapıyorum ben. Videoyu şimdi kapıyor. Kap.